Son zamanlarda hastalarımızdan enerji düşüklüğüne dair, zihinsel ve fiziksel aktivitelerde güçlük yaşadıklarına dair şikayetleri sıklıkla duyar olduk. Daha önceden de uygulamakta olduğumuz ama şimdi yinelemekte fayda gördüğümüz Myers kokteyli tedavisinden bahsedeceğim. Myers kokteyli damar yolu ile uyguladığımız vitamin ve mineral kompleksi tedavisidir. Hızlıca kana karışıp bütün kılcal damarlara kadar etkisini hızlı bir şekilde gösterdiği için oral yani ağız yoluyla alınan vitamin takviyelerine oranla oldukça güçlü bir etkiye sahiptir.